Merhaba. Gün içinde binlerce şey düşünüyoruz. O düşündüğümüz şeylerin yüzde doksanına yakında olumsuz düşünceler. Genelde yapamam, edemem, olmaz, şanssızım, layık değilim tarzındaki düşünceler hep beynimize dolaşıp duruyor. İlk başta kendimize inanmıyoruz. Kendimize güvenmiyoruz. Peki neden? Bir arkadaşınız size derdini anlatsa ona dersiniz ki yapabilirsin, kendine inan, başarabilirsin, ben sana güveniyorum. Peki karşınızda kendiniz olsa ve kendiniz size derdini anlatsa ona ne dersiniz? Aynı cümleleri kullanabilir misiniz? Yoksa acımasızca eleştirir misiniz? Genelde güvensizlik korkularımızdan kaynaklanır. Korkularımız da bizim inançlarımızdan. Peki ne tür inançlarımız var genelde? Yargılanmak, alay edilmek, başarısız olmak, rezil olmak, utanmak, hata yapmak, bunların hepsi bizim inanç kalıplarımız. Bunları genelde anne karnına düştüğümüz andan itibaren öğrenmeye başlıyoruz. Yaşadığımız olaylarla bunları pekiştiriyoruz. Peki şimdi kendimize güvenme konusunda ufak bir meditasyon yapsak, ufak bir çalışma yapsak ne dersiniz? Emin olun kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Özellikle yeni bir işe başlamadan önce bunu uygularsanız kendinizi çok rahat hissedeceksiniz. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Burnumuzdan derin bir nefes alalım. Karnımızı da onu tutalım ve ağzımızdan yavaşça verelim. Tekrar burnumuzdan derin bir nefes alalım. Karnımızı tutalım ve yavaşça verelim. Şimdi tekrar yapalım bunu. Evet. Şimdi kendinizi bir deniz kıyısında hayal edin. Kumsalda oturuyorsunuz. Denize bakıyorsunuz. Dalgaların sesini duyuyorsunuz. Bir yandan da martılar uçuyor. Hava güzel. Güneşin yakıcılığını hissediyorsunuz ama çok değil. Çok güzel bir sıcaklık. Hafif hafif meltem esiyor. Bir yandan da serinliyorsunuz. Şimdi yapmak istediğiniz işi düşünün. Her ne olursa olsun. Yaptığınız, yapacağınız işi düşünün.
Bu işi yapan, güvendiğiniz ya da e, kendinize idol belirlediğiniz kişiyi düşünün. Bu işi o nasıl yapıyordu? Şimdi bakın etrafınıza. Bakın o kişi yanınıza geliyor. Evet, geldi. Şimdi sizin yanınıza oturuyor. Ve size soruyor. Neden korkuyorsun? Neden güvenmiyorsun? Anlatın ona. Anlatın, tedirginliklerinizi anlatın. Konuşun onunla. Size cevaplar verecektir. Kendinize inanmanızı söyleyecektir. Dinleyin onu. Sakince dinleyin. Derin nefes alın. Sorun sorularınızı ona. Cevapları duyun. Şimdi bakın. Size gülümsüyor ve yapabileceğinizi söylüyor. Başarabilirsin diyor. Kendine güven. Ve şöyle bir omzunuza dokunuyor. Yavaşça gidiyor. Şimdi tekrar denize odaklanın. Dalgaların sesine. Derin bir nefes alın. Evet, yapabilirsiniz. Başarabilirsiniz. Çünkü kendinize güveniyorsunuz. Dalgaların sesini dinleyin. Martıların sesini dinleyin. Şimdi yavaşça oturduğunuz yerden ayağa kalkın. Tabii ki hayalinizde. Yavaşça kalkın. Ve bu dalgalara doğru yürümeye başlayın. Denize doğru yürüyün. Kollarınızı açın. Ne kadar güçlü olduğunuzu gösterin ki. Evet, başarabilirsiniz. Kendinize inanıyorsunuz. Şimdi burnunuzdan derin bir nefes alın. Karnınızda biraz bekletin. Ve verirken içinizden ben başarabilirim, ben kendime güveniyorum deyin. Tekrar derin bir nefes alın. Tutun ve yavaşça verirken ben kendime güveniyorum, ben kendime inanıyorum deyin. Ve şimdi tekrar derin nefes alın. Yavaşça verin. Kendinizi rahat hissettiğiniz anda gözlerinizi yavaşça açın. Ve yapmak istediğiniz her ne iş varsa şimdi onu gidin. Kolayca ve kendinize inanarak yapmaya başlayın. Sevgiyle kalın.